Dünya harikalarından en gizemli olanı şüphesiz Keops piramidi. Gizemli yapıların inşaatının nasıl tamamlanabildiği aradan geçen 4500 yıla rağmen hala merak ediliyor. İşte o gizem bilim insanlarının araştırmasıyla sonunda çözüldü.
Dünyanın 7 harikasından Mısır piramitlerinin sırrı sonunda çözüldü. Gizemli anıt mezarların M.Ö. 2560 yılında Firavun Kufu tarafından yaptırıldıkları biliniyor. En çok merak edilense günümüz teknolojisiyle bile neredeyse imkansız görünen inşaatın nasıl tamamlanabildiği. Tarih boyunca herkes bu sorunun yanıtına kafa yordu. Komplo teorileri kulaktan kulağa yayıldı. Kesin uzaylılar yaptı diyen bile oldu. Büyük gizem perdesini yine bilim insanlarının araştırmaları araladı. 15 ton ağırlığındaki dev taşları taşımak için Nil Nehri'nin yardımı şarttı. Şu anda böyle bir bağlantı yok. Ancak araştırmalar söz konusu su yolunun M.Ö. 600 yılına kadar var olduğunu ortaya koydu. Günümüzde haritada bulunmayan Kufu kanalı 2 milyon 300 bin taş bloğun yüzdürülerek taşınmasını sağladı. Üstelik bu bilgi bir tahmin değil. Kızıldeniz'den gelen tekneleri tasvir eden 4000 yıldan daha eski bir papirüs de durumu destekliyor. Piramitlerin yapımında kullanılan kireç taşı ve granitten bloklar 20 yıl süren inşaata 100 bin işçi tarafından taşındı. Tabii söz konusu kanal olmasaydı dünya harikasının tamamlanması mümkün olmayacaktı.